Merhabalar, bugün sizlere origami sanatından Küçük Prens yaptırmak istiyorum. Bunun için farklı boyutlarda kare kağıtlara ihtiyacımız var. Pantolonunu yapmak için en büyük kağıdımızı kullanıyoruz, kare kağıdımızı. Gömleğini yapmak için biraz daha küçük. Saçını yapmak için sarı bir kare kağıda ihtiyacımız var. Yüzünü yapmak için beyaz bir kağıda ihtiyacımız var. Atkısı için sarı bir şerit kestim. Ve kemeri için biraz daha farklı boyutta bir sarı kağıt seçtim. Şimdi başlayalım. Önce kare kağıdımızı kitap katlama dediğimiz katlama, evet, ve ütülüyoruz, katlıyoruz. Kağıdımızın bir kenarını alıp şurada biraz mesafe bırakacak şekilde katlıyoruz. Evet, tekrar gösteriyorum. Kağıdımızın üst taraftaki kenarını alıp bu kadar bir mesafe bırakacak şekilde katlıyoruz. Ve diğer tarafını da aynı şekilde üst üste katlıyoruz. Evet. Bu şekilde. Kağıdımızı açıyoruz. Kağıdımızın orta çizgisine katladığımız, bunlar bizim origami yaparken yol haritalarımızın çizgileri. Alıyoruz bu çizgiyi ve ortada birleştiriyoruz. Ve ütülüyoruz. Diğer tarafını da aynı şekilde katladığımız çizgiyi alıp ortada orta çizgimizde birleştiriyoruz. Küçük prensimizin pantolonu yavaş yavaş oluşmaya başladı. Bu şekilde. Şimdi bu kenardaki fazlalıkları arkaya katlıyoruz.
Ütülemeyi unutmayalım. Tekrar fazlalık varsa onu da bu şekilde katlayarak pantolonumuzu tamamlıyoruz. Küçük prensimizin pantolonu hazır. Şimdi gömleğini yapalım. Gömleği için yine bir kitap katlama yapıyoruz. Şimdi kağıdımızı üçe bölüyoruz. Önce ayarlayabilirsiniz. Şu, şu şekilde. Evet. Diğer tarafını da üste gelecek şekilde katlıyoruz. Hafta sonu Babalar Günü, babalarla beraber yapabileceğiniz çok güzel bir etkinlik olur sizler için. Evet, üç eşit parçaya böldük. Ev yapımında olduğu gibi. Şimdi bir tanesini açıyoruz, bir kenarını ve bastırıyoruz yukarıdan. Evet, bu şekilde. Tıpkı ev yapar gibi. Diğer katladığımız kenarımızı da açıyoruz. Evet. Ve bastırıyoruz. Şimdi ütüleyelim. Evet. Bu kenarları bir kol olacak şekilde içeriye katlıyoruz. Biraz şöyle. Evet. Aynı şekilde diğer tarafımızı da eşit büyüklükte katlıyoruz ve kollarımızı makas yardımıyla evet kesiyoruz. Bu kadar yeterli. Diğer tarafını da kesiyoruz. Küçük prensimizin gömleği de hazır. Şimdi küçük prensimizin saçını yapalım. Saçı için sarı kare bir kağıda ihtiyacımız vardı. Önce tepe katlama yapıyoruz. Tekrar bir tepe katlama yapıyoruz. Şimdi kitap katlama yapıyoruz.
Evet. Şimdi tekrar bir kitap katlama yaptık. Kağıdımızı ters çevirdik. Kağıdımızın her yerini katlıyoruz. Evet. Sadece iki kareyi ortada birleştiriyoruz. Evet, bu şekilde. Sonra bundan üçgen bir taban elde edeceğiz. Evet, küçük prensimizin saçını oluşturmak için her iki yanı aşağıya bastırıyoruz ve üstünü katlıyoruz. Tekrar yapalım. Her iki yanları bastırıyoruz. Üst taraftaki parçayı aşağıya katlıyoruz. Evet. Şimdi üst taraftaki parçamızı yukarıya katlıyoruz. Burada bir merdiven oluşturacağız. Aşağıya bir kez daha ve üçüncü kez, son kez tekrar bir katlama işlemi yapıyoruz. Evet, bu şekilde. Kenarları saçları oluyor küçük prensimizin. Bu şekilde katlıyoruz. Diğer kenarını da katladık. Aynı şekilde. Evet. Saçları hazır küçük prensimizin. Şimdi yüzünü yapalım. Yüzünü ten rengi kağıtla da yapabilirsiniz. Benim evde ten rengi kağıdım olmadığı için beyaz kağıt kullanacağım bugün. Evet. Yüzünü oluşturmak için kağıdımızı yerleştirdim ve arkaya çeviriyorum. Kesmeye başlıyorum. Diğer tarafını da kesiyorum. Küçük prensimizin yüzü hazır. Şöyle.
Evet, önce yüzünü bir yapıştıralım. Ve gözlerini çizelim. Şimdi pantolonuyla gömleğini birleştirmemiz için pantolonunun üst kısmına yapıştırıcı sürüyoruz ve gömleğimizin evet, arasına pantolonumuzu yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Şimdi kemerini, kemerimize yapıştırıcı sürüyoruz. Hikaye kitabındaki renkleri çalışmak istedim. Siz isterseniz farklı renklerde de çalışabilirsiniz. Evet, küçük prensimizin kemeri hazır. Şimdi atkısını yapalım. Yapıştırıcımızı sürüyoruz. Evet. Evet, yarısına gömleğini yapıştırıyoruz. Bir diğer yarısına da kafasını yerleştireceğiz küçük prensimizin. Evet, şimdi isterseniz bunu bu şekilde de katlayabilirsiniz ve küçük prensimiz hazır.